Merhaba, ben Doktor Selim Engez. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimiyim. Kayseri Kocasinan ilçesinde İpek Diamond sitesinde e, kliniğim var, Getat kliniğim. E, teşekkür ederim.
Mezoterapiyi tanımlar mısınız hocam?
Mezoterapi e, Fransız bir hekimin e, Pistor e, adında bin dokuz yüz elli iki yılında geliştirdiği ve e, yayınladığı, e, kendi e, ismiyle, kendi bulmuş bu ismi, mezoterapi ismini koyduğu bir yöntemdir bu. Getat uygulamalar içinde de benim kliniğimde en çok e, mezoterapi yapmaktayım. E, mezoterapi e, hem ağrı mezoterapisi vardır, bir de medikal e, mezoterapi vardır. İki çeşit mezoterapi yapmaktayım.
Mezoterapi adı altında hangi işlemler yapılmaktadır hocam?
E, mezoterapi, e, ağrı mezoterapini bir yana bırakırsak, e, mezoterapi işlemleri olarak, medikal estetik işlemleri olarak kliniğimde daha çok e, toksin uygulamaları, yani botoks, halk arasında botoks diye bilinen toksin uygulamaları, e, mezoterapi uygulamaları, gözaltı e, mezoterapileri, e, yüz mezoterapileri, boyun mezoterapileri e, ve aynı zamanda da dolgularla mezoterapi işlemleri yapmaktayım.
Hocam, ağrı mezoterapisinden biraz bahseder misiniz?
Tabii, e, dediğim gibi e, Doktor Pistor'un bin dokuz yüz elli iki yılında mezoterapi olarak tanımlandığı, tanımladığında ağrı mezoterapisinden de bahsetmiştir. Ağrı mezoterapisi e, bir enjektör içine birkaç e, ağrıya iyi gelen, o bölgedeki ağrıyı yok eden, lokal olarak yok edebilen birkaç maddenin karıştırılarak o lokal olarak o, o ağrı olan bölgeye enjeksiyonu şeklinde yapılan bir uygulamadır.
Botoks işlemlerinden biraz bahseder misiniz hocam bize?
Tabii ki botoks dünyada da çok fazla uygulanan, çok fazla enjeksiyon yapılan bir yöntem. Çok da rağbet görüyor. Çünkü botoks geriye dönüşlü bir uygulama. Yani dört ayda bir yapılması gerekiyor. Hiç yapmayan bir kişiye ben yılda mutlaka bir üç defa dört ay olmak üzere yaptırmasını öneriyorum. Botoks bir toksindir, bir bakterinin toksinidir. Kas, kaslardaki kasılmayı engelleyerek kırışıklığı engelliyor. Kısaca böyle tanımlayabilirim.
Kliniğinizde ne tür dolgu uygulamaları yapıyorsunuz hocam?
Kliniğimizde e, her çeşit dolgu yapıyoruz ama burada önemli olan şu, e, kişinin e, proporsiyonunu, yani e, dolgu yapılacak kişinin cilt yapısını e, bir muayene ediyorum. Hastalıkları var mı yok mu, onu anamnezini almam lazım, onu alıyorum. E, ve ihtiyaçlarını soruyorum tabii. Yani herkes e, ben nazolabial yap diye, diye geliyor ama e, Ma-, e, yanak dolgusu gerekiyor, şakak dolgusu gerekiyor mesela. Onu oturup hastayla konuşuyoruz, anlatıyoruz. E, daha çok temporal dolgu, yani şakak dolgusu, e, malar dolgu, orta yüz dolgusu, şakak, e, şey, e, yanak dolgusu, nazolabial dolgu, e, dudak dolgusu, burun dolgusu, burun ucu kaldırma dolgusu, çene dolgusu ve jawline dolgusunu çok sık yapmaktayız.
Saç ile ilgili kliniğinizde hangi tedaviler var hocam?
Evet, saç e, günümüzün konusu, saçı dökülmeyen, <laughs> saçında e, sorunu olmayan, saçın, saçından e, şikayet olmayan e, çok ender e, kişiler var. E, herkes bir, bir saç problemi var. E, bunun da tabii birçok nedeni var. Saç biraz kompleks bir e, tedavi e, ihtiyacı duyuyor. E, ama öncelikle ben kliniğimde saç analizi yapmaktayım. Küçük bir büyüteç, e, kamera türü bir e, aletle. Önce saçtaki e, problemi e, anlamak istiyorum. Burada işte saçta en çok şampuan kalıntıları oluyor, seboreik dermatit oluyor, yağlı egzamalar oluyor, yağlanma oluyor, kırık saç oluyor. Bu tip hastalıklar ve hangi tarafın, saçın hangi tarafının tedavi edilirse orada saç çıkabileceğini de bir ay hastaya oturup monitörle kendisine de gösteriyorum. Daha sonra kliniğimde mutlaka ve mutlaka kan tahlili istiyorum. Saçla ilgili check-up dediğimiz bir şey var. Kan tahlilleri var. Onları istiyorum. Bunları getiriyor hasta. Ve eksiklikleri yerine koymamız gerekiyor. E, ev ürünü var. Ev ürünü olarak da e, iki çeşit e, suplement, yani e, takviye edici gıda var. E, ikisi beraber kullanılıyor. Bir tanesi de ondan, e, bu o, o tabletten bittikten sonra kullanılıyor. Üç aylık bir tedavi eve ver, veriyorum. Losyon veriyorum aynı zamanda eve. Bir de şampuan veriyorum. İyi içerikli şampuan veriyorum. Şampuanda mutlaka sülfat olmaması lazım. S L E olmaması lazım. Paraben olmaması lazım. Silikon olmaması lazım. E, bu da önemli. Bu ev ürünleri. Bunlar üç ay gidiyor. Bir e, paket ta-, e, halinde veriyorum. üç aylık bir e, ev ürünü. Bir de burada iğneli işlemler var. Özellikle C G F var. P R P herkes biliyor ama P R P'nin birkaç kat üstündür bu, bu C G F. Concentric Growth Factor'dur bunun açılımı. E, ve mezoterapi, iğneli işlem mezoterapi yapıyorum. E, bunu da, e, bu iğneli işlemi de dört seans şeklinde yapıyorum. Bir C G F, bir mezoterapi, bir C G F, bir mezoterapi şeklinde. Aralarında da on beş gün e, bırakıyorum. Bu şekilde bir saç e, tedavi protokolüm var.